Paragraf tamamlama sorumuz. Bakın paragraf sorusunun girişinde In the War of the Worlds yani Dünyalar Savaşı adlı eserinde bakın Wells kitabın yazarı ne zaman yazılmış? Bakın ekstra bilgi veriyor burada. on dokuzuncu yüzyılın başlangıcından hemen önce yazılan bu kitapta told a fanciful story. Nasıl bir hikaye anlatıyor? Hayali. How Martians invaded and nearly conquered Earth. Neyle alakalı? Bakın bu kısım önemli. Marslıların dünyayı nasıl istila ettiklerini ve nearly conquered yani neredeyse fethettiklerini ifade eden bir kısım. Hemen ardından bakın bir boşluk. Ardından gelen ifade de it ile başlıyor. Dropped men in their tracks. Evet, bir kalıp, bir deyim. Yani önlerine çıkan, yollarına çıkan herkesi öldürdüler diyor. Ve daha sonra bakın kurşunu erittiklerini, making it to turn water, daha sonra bunu suya dönüştürdüklerini ifade ediyor. Ve her şeyde alev, flashed anything into masses of flame, her şeyi ateşe döndürdüklerini ifade ediyor. Flash kelimesiyle anything into masses of flame. Bakın arkadan gelen ifadede önemli bir cevap ipucu var. Günümüzde diyor today, Wells' sword of heat has become reality. Yani günümüzde bu ısı ya da ışın kılıcı Wells'in ortaya atmış olduğu gerçek oldu diyor. Bakın yukarıda bundan bahsetmiyordu. Dolayısıyla boşlukta bahsetmesi gerektiğini anlayabileceğiz. Bu bağlamda sorumuzun cevabı D seçeneğindeki bakın sword of heat ifadesinden dolayı bu seçenek olmalı. Yani onların weapon, silahları, onlar dediği kim? Marslılar. Mysterious sword of heat, yani gizemli bir ısı ya da ışın kılıcıydı. From which, ki bu kılıçtan flickered a beam of light, ne yapıyordu? Işık hüzmeleri parıldıyordu. Flicker yani etrafa dağılıyordu, parıldıyordu şeklinde ifade edilebilir. Diğer seçeneklere baktığımız zaman bakın A seçeneğinde It is magnificent to see or read imaginative works of art that predict new developments beforehand. Yeni gelişmeleri önceden tahmin eden hayali sanat eserlerini okumak ya da görmek çok muhteşem bir şey diyor. Bu anlamda yukarıya uygun değil. B seçeneğe baktığımız zaman bu romanda, bakın yukarıda bir romandan bahsediyor belki, evet. We come across, karşılaşıyoruz. Neyle? Enormous half human beast. Yarı insan bir yaratıkla karşılaşıyoruz. Her şeyi destroy eden, yok eden. Bu anlamda aynı şekilde yukarıya uygun değil. C seçeneğine baktığımız zaman they, bakın özne bazında en azından tutuyor Marslılar. They have a short stick in their hands. Ellerinde küçük sopalar var diyor. That can be transformed easily into, transform into ifadesini de buradan hatırlatmış olalım. Kolaylıkla öldürücü bir silaha dönüştürülebilen ellerinde bir çubuk olduğunu ifade ediyor. Bu anlamda cevap olarak düşünemeyiz. E seçeneğine baktığımız zamansa İlk defa bir romancının herhangi bir romana, into a novel, bakın romanına space yani uzaydan karakterler dahil ettiğini söylüyor. Bu anlamda uzak bir seçenek. Sorumuzun cevabı D seçeneği olmalı. Bir kez daha hatırlatalım. Bakın en son kısımda today ile başlayan kısımda Well'in romanda üretmiş olduğu bu Sword of Heat'in yani ısı ya da ışın kılıcının günümüzde lazer ışığı şeklinde karşımıza çıktığını ve gerçek olduğunu ifade ediyor. Bunun da birçok alanda kullanıldığını ifade ediyor. Cevabımız D seçeneği.